Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Siyasi Parti Başkanlarım, özür diliyorum. Sayın Akçaabat Kaymakamım, Sayın Akçaabat Belediye Başkanım, Sayın Belde Belediye Başkanlarım, değerli İl Genel Meclis Üyelerim, siyasi parti başkanlarım, sivil toplum örgütü başkanlarım ve temsilcileri, değerli vatandaşlar, saygıdeğer konuklar ve aramıza şu anda yeni katıldı Akçaabat Jandarma Komutanım, hoş geldiniz efendim. Değerli misafirler, değerli konuklar, Akgün Balıkevi'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Ben kısa bir konuşma ayarladım kendime. Bilgilendirme adabında. Bilindiği üzere Akçakale beldemizin en önemli geçim kaynaklarının başında balıkçılık gelmektedir. Denizciliğin ve balıkçılığın bu kadar önemli olduğu beldemizde maalesef balık çeşitlerini yemek için nezih bir balık evi bulunmamaktaydı. Bu eksikliği Akçakale'de gören ve bugün açılışını gerçekleştirecek olduğumuz Akgün Balıkevi bundan sonra balık severlerin tercih edecekleri bir mekan haline gelecektir dedikten sonra açılış konuşmasını yapmak üzere Akgün Balık Evi'nin sahibi Sayın İsmail Akgün'ü mikrofona davet ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım ve değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir yer için sizleri buraya kadar yorduk. İnşallah hayırlı olur diyorum ve sizleri açılış için davet ediyorum.
Evet, Sayın İsmail Akgün'ün açılış konuşmasına teşekkür ediyorum. Ve şimdi ev sahibi belediye başkanımız Sayın Emre Akgün'ü mikrofona davet ediyorum. Evet, başkanım tabii gelemedi ama geldi burada. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Bölük Komutanımız, Akçaabat Belediye Başkanımız, iş adamlarımızdan Tülen Bey, Vedat Bey, burada Akçakale halkımız, Akgün Balık Evi'nin açılışına hoş geldiniz diyorum. Konuşmayı da fazla uzatmak istemiyorum. Zaten beklettik sizi. Vekilimizden programımız vardı. Tekrar mikrofonu Göksel Bey.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bu arada rekor yine Sayın Başkanım'da, Türkiye'nin en genç belediye başkanı değil mi? Evet öyle. Sayın Belediye Başkanımız, kendisinden gurur duyuyoruz. Evet, Akgün Balıkevi. Değerli misafirler, değerli konuklar, değerli protokol. Aklımıza balık geldi. Taze balık geldi. Günlük balık çeşitlerimizi Akgün Balık Evi'ne gelip alabiliyoruz. İşte satış reyonumuzda sağ tarafta bulunmaktadır. Bunun haricinde balığın her türlü çeşidini gelip burada yiyebiliyoruz. Nefis, nezih bir ortam içerisinde. Şimdi esnaf adına konuşmalarını yapmak üzere Akçaabat Esnaf Odası Başkanımız Sayın Yaşar Sivrikaya'yı mikrofona davet ediyorum alkışlarımızla.
Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Akçaabat Belediye Başkanım, Belediye Başkanlarım, siyasi partilerin temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, esnaf sanatkar camiasının değerli mensupları, sözlerime başlarken hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Bugün buraya bu genç kardeşimizin iş yerini açmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu hafta Allah bereket versin, Akçaabat'ımızda 4. iş yerinin açılışı. Bak unuttuğumuz komutanımız var, unuttuklarımdan özür diliyorum. Emniyet müdürümüz var, vergi dairesi müdürümüz var. Hepsi hoş geldin diyorum. Akçaabat'ımız spor, sanat, kültür ve turizm şehri. Karadeniz'in en güzel ilçesi, Trabzon'un da en büyük ilçesi. Bu güzel ilçenin güzel şirin beldesi Akçakale'de böyle güzel bir iş yerinin açılışı inanın bizleri son derece memnun etti. Ziyadesiyle memnun olduk. Çünkü bu gibi yerler Akçaabat'ın aynasıdır, göstergesidir ve çıtanın yukarıya çıktığının göstergesidir. Ben sırada çok değerli bürokratlarımız var. Onun için laf fazla uzatmıyorum. Bu kardeşimize bol kazançlar diliyorum. Allah işlerini rast getirsin diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Akçaabat Esnaf Odası Başkanımız Sayın Yaşar Sivrikaya'nın konuşmalarından ötürü kendisine teşekkür ediyorum. Bu arada hoş geldiniz selamlamasında değerli müftümüz, ilçe müftümüz Ramazan Tekin'i unuttum efendim. Sayın müftümüz hoş geldiniz. Emniyet müdürümüz tekrar hoş geldiniz efendim. Bu arada Söğütlü Belediye Başkanımız Metin Gedikli aramızda. Akpınar Belediye Başkanımız aramızda. Dörtyol Beldesi Belediye Başkanımız aramızda.
Evet. Bakıyorum Darıca Belediye Başkanımız aramızda. Bakıyorum. Evet. Çok değerli misafirler aramızda dedikten sonra Sayın Başkanım, duyumlarımıza göre Akçaabat Belediye Başkanımız yarın Ümre'ye gidecekmiş diye duyduk. Doğrudur sanırım. Şimdi mikrofonu Akçaabat Belediye Başkanımız Sayın Şefik Türkmen'e veriyorum. Alkışlarımız efendim.
Sayın Milletvekilimiz, Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanımız, değerli müdürlerimiz, belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, il genel meclis üyelerimiz, partilerimizin değerli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, değerli misafirler, hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Bu güzel tesisin açılışında sizlerle beraber olmaktan mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Biraz evvel de söylendi. Akçaabat gelişiyor, büyüyor. Turizm bu gelişmesinde turizm sektörü bizim için çok önemli. Şehrimizin vasıflı bir şehir olmasını istiyoruz. Nüfusu da artıyor ama ayrıca vasıflı bir nüfusa ve özellikli bir şehir olması, nüfusa sahip olmasını ve özellikli bir şehir olmasını istiyoruz. Sadece nüfusunun artmasıyla yetinmek istemiyoruz. Kültür sanat şehri olsun istiyoruz. Turizm şehri olsun istiyoruz. Pırıl pırıl lokantalarımız var Akçaabat'ta, şehir merkezinde ve hem batı istikametinde hem doğu istikametinde lokantalarımız açılıyor. Yemek sektöründe iyi durumdayız. Akçakale beldemiz Akçaabat'ın en güzide beldelerinden biri. Turizm açısından potansiyeli olan bir yer. Kalesi var, güzel sahilleri var, kumsalı var. Bu kumsalların bizim dergilerde fotoğraflarını koyuyoruz. Görenler bakıyor, diyor ki bu Trabzon'da mı, Akçaabat'ta mı burası? Antalya plajlarından farkı yok. Yazın çok kalabalık oluyorlar. Bütün bu potansiyelimizi kullanmamız lazım, geliştirmemiz lazım. Bu lokanta da bu işin ayaklarından biri.
Et, köfte konusunda çok iyi lokantalarımız var ama balık açısından bir eksiğimiz olduğunu düşünüyorum. Hatta dün de bir ortamda konuşurken bir boşluk olduğunu söyledim. Komutanımız da vardı galiba. Bir boşluk, balık lokantaları açısından boşluk var. Trabzon'a gelen insan Türkiye'de en iyi balığı Trabzon'da yemeli. Balığın en iyisini Trabzon'da yemeli. Ama bu ölçüde diğer lokantalarımızda da balık yapılıyor. Ama münhasıran sadece balık lokantası olarak böyle bir yerin olmasını arzu ediyorduk ve açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çok iyi olacak. Herkes burayı bilecek, gelecek. Trabzon'a gelenler uğrayacak. Trabzon'un insanı gelecek. Bölgenin insanı gelecek. Arkadaşlarımız para kazanacak. Buralarda insanlar, işsiz insanlarımıza iş imkanı çıkacak. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum ve saygılar sunuyorum.
Akçaabat Belediye Başkanımız Sayın Şefi Türkmen'e konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Evet, Akgün Balık Evi'nde yöresel kahvaltı çeşitlerimizin tamamı bulunmaktadır. Sabahtan geliyoruz, açık büfemiz var, kahvaltı çeşitlerimiz var ve nezih bir ortamda Akgün Balık Evi'nde yiyoruz. Balık çeşitlerimizden, ızgarasından, buğulamasından, kızartmasından hepsinden var. Daha doğrusu mezgit, levrek, çinakop, somon, sargan, deniz levreği, kalkan, kırlangıç, hamsi, lüfer, barbun çeşitlerimizde Akgün Balık Evi'nde karşılaşabilirsiniz. Satış reyonumuzda alabilirsiniz ve ayrıca da yiyebiliriz. Akgün Balık Evi'nin ikramları ve sizlere, siz değerli müşterilere sunacak oldukları hizmetler bunlar. Çeşit olarak da. Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere değerli kaymakamımız, ilçe kaymakamımız Sayın Abdulrauf Ulusoy'u mikrofona davet ediyorum. Alkışlarımız efendim.
Sayın Milletvekilim, çok değerli misafirler. Bu güzel güzide tesisi yapan İsmail Akgün Bey'e ve emeği geçen diğer arkadaşlar ben öncelikle teşekkür ediyorum. Sizlere de katılımından dolayı ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Ben sözü çok uzatmayacağım. Az önce belediye başkanımızın dediği gibi de sadece balık yapan bir lokantanın eksikliğini de biz Akçaabat'ta gidermiş olduk.
Tabii ki balığı en güzel tutan yer diğer beldelerimiz ve arkadaşlarımız alınmasınlar. Hep Akçakale diye ben de duyuyorum. Hep Akçakale'de tutulur, başka yerde yenirdi. Şimdi Akçakale'de tutulacak. Akçakale'de de bu balıklar taze taze yenecek. Bu güzel böyle bir düşünceyi gerçekleştiren İsmail Bey'e ve buradaki emeği geçen arkadaşlara ben teşekkür ediyorum. Tekrar hepinizi katılımınızdan dolayı ve buraya kadar gelip bu güzel tesisin açılışında bulunmanızdan dolayı hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle herkesi selamlıyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin, bol kazançlar versin.
Akçaabat Kaymakamımız Sayın Abdulrauf Ulusoy'a konuşmalarından ötürü teşekkür ediyorum. Evet. Değerli milletvekilimiz AK Parti Trabzon Milletvekili Sayın Profesör Doktor Aydın Bıyıklıoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum efendim.
Sayın Kaymakamım, belediye başkanlarım, siyasi partilerimizin temsilcileri, bürokrasiden olan arkadaşlarımız var. Sivil toplum örgütlerinin temsilcileri var. Akçaabat'ımızın kıymetli insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Akçaabat'ımız artık birçok sahada olduğu gibi lokantacılık sektöründe Trabzon'a adımını atan herkes için bir merkez haline geldi. Bundan 5-6 sene evvel Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden bir doktora jürisi için bir profesör arkadaşı davet etmiştik. Ben onu Akçaabat'ta köfte yemeye getirmiştim. Gittikten sonra hatta o sırada eşini aradı. Mekanı tarif ediyor, izah ediyor, buradaki mutluluğunu ifade ediyordu. Tabii o ODTÜ'ye gittiği zaman da arkadaşlarına buraları anlatacak. Trabzon'a düşen ayağı değen her kim olursa olsun mutlaka Akçaabat'a yolu düşmüş olacak. Hakikaten Sayın Başkanımız ve Kaymakamımız da ifade ettiler. Böyle özel, spesifik özelliği olan balık üzerine her çeşitiyle tanışma fırsatını bulduğu böyle bir mekanı tasarlamak ve hayata geçirmek gerçekten çok doğru bir düşünce. Ben bu açıdan ilgili müteşebbis arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Buraların hayırlara vesile olmasını, başarılı olmasını, Akçaabat'ımıza kattığı zenginlikten dolayı da ayrıca teşekkür ediyor ve sizlere saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Milletvekilimize konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Özellikle bu tesisimizin bu hale gelmesinde emeği geçenler var. Bu tesisimiz gerçekten öncesinde ve şu halinde emeği geçenlere teşekkürlerini sunmak üzere yine iş yeri sahibimiz Sayın İsmail Akgün'ü mikrofona davet ediyorum.
Değerli misafirler, yani iş yeri açılıyor, hepsi parayla olmuyor. Fikirle de oluyor. Bana bu yönde fikir veren önce Kutlu Ada Bahadır'a, nerede kendisi? Ona çok teşekkür ediyorum. Burada bana el ayak oldu. Burada çalışan ayrıca restorasyon işinde çalışan Muammer Usta'ya, emeğe geçen bütün herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın İsmail Akgün'ün değerli konuşmalarından sonra, evet, Akgün Balık Evi'nin değerli garsonları, ustaları da burada. Görmüş olduğunuz gibi örnek kıyafetleriyle bizlere hizmet edecekler. Onları dilerseniz alkışlarımızla yerlerini alalım. Buyurun kardeşim. Şimdi son konuşmamız, açılış duamız ve konuşmalarını yapmak üzere İlçe Müftümüz Sayın Ramazan Tekin'i mikrofona davet ediyorum efendim.
Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Yeteri kadar burada konuşmalar yapıldı. Benim konuşmam da inşallah dua ile olacaktır. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya ilahel alemin. Yapılan bu merasimi dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Açacağımız bu müesseseyi ilçemiz hakkında hayırlara vesile eyle. Sahiplerine bol ve bereketli kazançlar nasip eyle. İşsizlere iş, açsızlara aş, eşsizlere eş nasip eyle. Bizleri şu güzel mekanda güzel bir gaye için bir araya getirdiğin gibi vatanımız ve milletimiz için hayırlı ve güzel işlerde bir araya getirmeyi nasip eyle. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Milletimizi, memleketimizi görünür, görünmez kazalardan, belalardan, afatlardan muhafaza eyle. Bu müessesenin hayırlara vesile olması, sahiplerine bol ve bereketli kazançlar getirmesi için, Allah rızası için. El Fatiha.
Evet, açılış duamız da yapıldı. Yapıldıktan sonra da son bir anonsum daha var. Özellikle Ekol Ses Müzik Sistemi sahibi Sayın Cengiz Bey'e ve artı organizasyonu gerçekleştiren Alakart organizasyonuna teşekkür ettikten sonra efendim açılış kurdelesini kesmek üzere başta Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanlarım, Sayın Jandarma Komutanım, İlçe Emniyet Müdürüm, Sayın Kaymakamım,